Akın Gürlek İ B B soruşturmasına ilişkin konuştu. Biz dosyamıza güveniyoruz. İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek adliye muhabirleriyle bir araya geldi. İ B B soruşturmasına ilişkin soruları yanıtlayan Gürlek şöyle konuştu. Yüzyılın en büyük yolsuzluk dosyası bu. İ B B yolsuzluk dosyasında iddianame yazılmaya başlandı. altı ay oldu ilk operasyon yapalı. Aslında çok kısa bir süre iddianame için. Kimse adli tatili bile yapmadı. Bizde sadece tanık beyanıyla tutuklu kimse yok. Beyanı delillendirmeden tutuklamıyoruz. Varsa öyle birisi söylesin, hemen ertesi gün tahliye edelim. Kuyumcu terazisi hassasiyetiyle iş yapıyoruz. İ B B davasının T R T'de canlı yayınlanması konusuna ilişkin olarak da kanunda öyle bir madde yok. Düzenleme olursa ancak olabilir. Biz dosyamıza güveniyoruz. Canlı da olsa, basına kapalı da olsa gerekli deliller dosyamızda var dedi. Gürlek etkin pişmanlık konusuna ilişkin olarak da biz etkin pişmanlıkta bulunan herkesi bırakmıyoruz. Kimseye baskı yapıldığı yok. Kendileri etkin pişmanlıkta bulunmak istiyor. Avukatlar her gün adliyeye geliyor. Etkin pişmanlıkta bulunmak istiyor müvekkilim diye. Hatta itirafçı olmak isteyenlere kendileri baskı yapıyor. Konuşmayacaksın diye. Öyle yapan avukatlar vardı. Onları tutukladık. Örneğin Ertan Yıldız itirafçı olduğunda ailesine tehditler gitti. Ailesine koruma vermek zorunda kaldık. otuz yedi avukat gitti, görüştü ifadesini kullandı. Son olarak İ B B operasyonunun önceden sızdırıldığı iddiası için Gürlek, operasyonu ilk öğrenen kişi Murat Kapki. Bir günde sekiz malını devretti, mallarını kaçırmaya çalıştı. Harekete geçtik, mal varlıklarına tedbir koyduk. Oradan da anladılar dedi. Gürlek, İ B B dosyasındaki Murat Gülibrahimoğlu ve Emrah Bağdatlı hakkında kırmızı bülten çıkarıldığını açıkladı.